Bunlar da altın çilek gibi domates. İçerisinden böyle olacak ve içinden kuruyup domates çıkacak. Bakın bunlar da domates. Farklı domates. Şöyle şekil itibariyle göstereyim. Şöyle. Bunlar dikenli. Adını unuttum. Ama bunlar da şöyle bir verecek domates. Bakın. Bunlar da domates. Çok ilginç değil mi? <laughs> Şu şekilde veriyor. Bir ilginç domatesimiz daha var. Tabii hepsi birbirinden ilginç ama bakacağım şimdi bir dakika. Bakın beyaz patlıcanımız. Nasıl ama? <laughs> Harika. Şurada alacılı patlıcanımız. Bu da klasik patlıcanımız. Bunlar minik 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 miniklerimiz. Ve şöyle göstereyim. Böyle domates görmemişsinizdir. Böyle eminim hiç domates görmemişsinizdir. Şöyle gösteriyorum. Bunlar Black Fruity domateslerimiz. Şöyle çeşit çeşit. Ve mor biberim. Bunlar da mahsullerim.